Almanya'da yaşayan Ordulu ailenin kızı dokuz yaşındaki Sena Duman, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a mektup yazdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan mektubu tebessüm ederek okudu. İşte Sena'dan Cumhurbaşkanı'na sevgi dolu mektup. Almanya'da yaşayan Ordulu ailenin kızı dokuz yaşındaki Sena Duman, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a mektup yazdı. Mektup, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Uluslararası Demokratlar Birliği üyelerini kabul esnasında ulaştı. Erdoğan mektubu tebessüm ederek okudu. Mektup, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun tarafından da paylaşıldı. İşte Sena'dan sevgi dolu mektup. Sevgili Recep Tayyip Erdoğan, ben Sena Duman ve seni gerçekten çok ama çok seviyorum. Bence Türkiye senin sayende bu kadar güzel oldu. Kardeşim Zeynep de seni çok seviyor. Bir de dört ablam var. Onların da size çok selamı var. Sen hayatımda gördüğüm en iyi kişisin. Sen hiç üzülme. Çünkü sen üzüldüğünde ben de çok üzülürüm. Sena Duman'dan Recep Tayyip Erdoğan'a, Almanya'dan Türkiye'ye.